Kalk yiğidim, kalk şehidim, sen orada üşürsün. Senin nasıl yazacağını varsın tarih düşünsün. Ve kalkar gönül erleri tek tek. Ülke olur, ışık olur yeniden. Mehmetoğlu Hasan, İzmir.
Burada.
Ahmetoğlu Temel, Trabzon.
Burada.
İsmailoğlu Bayram, Ankara.
Burada.
Yusufoğlu İbrahim, Mersin.
Burada.
Numanoğlu Cemal, Diyarbakır.
Burada.
Adımız bir, anımız bir, acımız bir. Biz büyük bir aileyiz. Kuzeyden güneye, doğudan batıya, tek bilek, tek yüreğiz. Biz Türkiye'yiz.